Demokrasi ve Şehitler Mitingi için Çorum'a gelen Cemil Çiçek vatandaşlara hitap etti. Çiçek, on beş Temmuz darbe girişimini postmodern bir zındık hareketi olarak değerlendirdi.
on beş Temmuz günü Türkiye'ye bu acıyı yaşatanlar, bu kadar insanımızın kanını dökenler, devletine, milletine kasteden hareket postmodern bir zındık hareketidir. Bunun böyle bilinmesi lazım. Onun için artık postmodern bir zındık harekettir. Bunun adını koymanın zamanı geldi. Yok ekstremisttir, yok radikalisttir filan. Bırakın o kelimeleri. Bu milletin anladığı dilden konuşalım. Bu postmodern bir zındık harekettir.
Çiçek, FETÖ elebaşını atasözlerinden örnek vererek eleştirdi.
Süt vermeyen ineğe saman döker misiniz? Yem verir misiniz? Arpa verir misiniz? Süt vermiyor size. Ya kesersiniz ya satarsınız. Bu işte zındık hareketin başı durumunda olan adam bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri sözüm ona bizim müttefikimizin olduğu bir ülkede onların kovasına süt vermeye devam ediyor. Süt vermeye. Bu sütten bizim kovamıza akan bir damla yok. Bunu anlamanın zamanı geldi.